Bugün tüm internet ihtiyaçlarınıza çözüm sunan Planet VPN ile çevrim içi gizlilik ve güvenlik dünyasına dalıyoruz. Planet VPN'in sadece Google Play Store'da bile 10 milyondan fazla indirildiğini biliyor muydunuz? Üstelik bu sadece bir başlangıç. Diğer uygulama mağazalarındaki milyonlarca indirmeyi de sayarsak, dünyanın her yerinden kullanıcılar çevrim içi güvenlik için Planet VPN'i tercih ediyor. Bu yaygın popülaritenin arkasındaki nedenlerden biri Planet VPN'in kapsamlı uyumluluğu. Akıllı telefon, tablet, dizüstü bilgisayar ya da masaüstü bilgisayar kullanmanız fark etmeksizin Planet VPN sizin yanınızda. Planet VPN uygulamaları her türden cihazla uyumlu ve bu sayede nerede olursanız olun ve hangi cihazı kullanırsanız kullanın güvenli internet deneyiminin keyfini sürmenizi sağlıyor. Tüm cihazlarınız için hızlı, güvenli ve tamamen ücretsiz VPN hizmeti sunan uygulamalarımız dünyanın her yerindeki kullanıcılar için öne çıkan bir seçenek olarak karşınıza geliyor. Kayıt olmanıza gerek yok, sadece uygulamayı indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu sayede kişisel verileriniz depolanmamış oluyor. Bilgisayar korsanlarından, gözetimden ve coğrafi kısıtlamalardan endişelenmeden internette gezebildiğinizi hayal edin. Planet VPN tam olarak bunu size sağlıyor. Planet VPN ile evde, seyahatte ya da halka açık Wi-Fi ağlarına bağlanırken çevrim içi etkinliğiniz korunur ve gizli kalır. Peki ama Planet VPN'i diğer VPN hizmetlerinden ayıran ana özellik nedir? Bunun yanıtı hız, güvenlik ve sadeliğin kusursuz birleşimidir. Işık hızında bağlantı ve askeri düzeyde şifreleme sayesinde siz internette güvenli bir şekilde dolaşırken verileriniz bilgisayar korsanlarından ve meraklı gözlerden korunmuş oluyor. Ve en iyi kısmı ne mi? Planet VPN tamamen ücretsizdir. Planet VPN'de hiçbir gizli ücret, bant genişliği sınırlamaları ve hız kısıtlaması yoktur. Güvenli internet deneyimine tek bir kuruş ödemeden sorunsuz bir şekilde devam edebilirsiniz. Yani ister coğrafi kısıtlamalara tabi içeriğe erişmek, ister çevrim içi gizliliğinizi korumak ya da yalnızca internette kısıtlamalara takılmadan gezinmek istiyorsanız aradığınız çözüm Planet VPN'dir. Çevrim içi gizlilik ve güvenlik için Planet VPN'i tercih eden dünya çapındaki milyonlarca kullanıcıya katılın. Planet VPN'i bugün indirin ve çevrim içi deneyiminizi ellerinizin altına alın. Uygulama linklerini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.